Şimdi dışarıya koyalım.
Ne yapayım?
Heh. Yıkandın mı Pamuk?
Kandık.
Heh.
Oh mis. Bak pamuk tam pamuk oldu. Hop. Dikkat dikkat. Dikkat. Heh. Ne oldu? Üşüdün mü?
Titremekten çok pişiyor.
Titriyor mu babacığım?
Küçücük ya, ondan da titriyor bak.
Titriyor.
Yıkadık pireleri gitsin diye bak. Heh.
Hmm.
Haftada bir kere yıkıyoruz pamuğu. Güzelce pirelerini topluyoruz, ayıklıyoruz.
Topluyoruz ne acaba?
Pirelerini topluyoruz kızım.
Tamam.
Pire tarağı var. Şimdi pire tarağıyla da tarayacağız. Hiçbir şey kalmayacak.
Baba pamuğa da bakalım.
Heh, nerede tarak? Tarak.
Hı, hadi bakalım.
Hı. Temizlendi mi kız?
Bak gene
Düşüyorlar.
pireler çıkıyor, görüyor musun? Bak. Orada bir pire, orada bir pire.
Çok yok ama. Dur bakayım kızcığım.
Yok, bu sefer çok çıkmadı ama işte yıkıyoruz ya, sanki bu şampuan nasıl bir şampuansa sanki o etki ediyor ya. Yerine de şimdi kireç falan attım ya oralara. Bir de o ilacı sıktım.
Oo.
Baba, baba terliyor.
Heh. Al o teli ondan.
Hı.
Alamam da tırnak atıyor.
Tırmak atmaz mı? Niye atsın tırmak? Al o telini.
Evet.
Al al kızım. Atmaz tırmak falan.
Dur. Dur.
Baba
Dur bakalım bak.
Hı.
lütfen al.
Pireler yıkanınca daha tüylü bölgelere kaçıyorlar. Şimdi üçüncü, üç aylık olunca daha şu damlalardan damlatacağız ensesini. Piredir, bittir gelmesin diye.
Şu an küçük.
Şu an küçük olduğu için daha iki aylık. Tabii biz biraz sağlam beslediğimiz için boyutu <laughs> biraz daha büyük bizimkinin.
Ya baba şuna bak be.
Ne oldu kız?
Kaçıyor benden.
Heh, güya üşüyor bak ha, güya üşüyor. Aslında üşüdüğü falan yok, hava gayet sıcak.
Hmm.
Heh.
Bence onu dışarıya sokalım.
Şimdi tüyleri kurudu mu olacak bembeyaz bak. Tam pamuk olacak. Bak gene çıkıyor değil mi? Pire mi o çıkıyor?
Evet, araya sıkıştı.
Yıkadıktan sonra da böyle bir pire tarağı var. Bu hayvan malzemeleri satan pet shoplarda satılıyor. Bu tarakla da tarayıp üzerinde ne kadar pire varsa almaya çalışıyoruz. Hadi bakalım.
Tamam şimdi pamuğu gösterelim.
Ben bakayım.
Baba pamuğu gösterelim hadi.
Var mı için?
Baba.
Hı?
Alo.
Bak.
Baba pamuk pamuk. Tu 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 tu.
Hı. Bak değil.
Hı. Pamuğu da mı gösterelim? Hadi göster pamuğu.
Kral değil miydi?
Heh. O pamuk, o, o kral o.
Kral.
Karıştırdın kedileri.
Oy.
Tırmıklamıyor ya. Ama sıkma, sıkarsan, sıkarsan kurtulmak ister elinden.
Kral da burada.
Bak bunu çok nazik.
Kral.
Bak beni çok seviyor bu kral.
Tu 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 tu.
Heh.
Kral da orada.
Çok çillenmiş derisi.
Bak, bak ısırma bile ısırmıyor beni.
Bu kadar değildi Eyüp.
Gördün mü? Bak elimi ağzına bile sokuyor. He, o çiller sonradan geldi.
He, bu kadar değildi.
Beyazdı beyaz.
Daha önceden de temizliyordum ya.
Yo, ilk aldığımda ilk aldığımda şu altı bembeyazdı. Demek ki
Önceki temizlediğimde bile bu kadar değildi.
demek ki renk, derisi renk değiştiriyor.
Baba bana ip verir misin?
Bak yeni şey yapmış. Kanlı kanlı.
İp kayboldu.
Kanı emmiş değil mi?
Olunca tabii.
O kadar değil ya. Bu geldiğinde çok pire vardı. Zaten geldiği yerden getirdi bu pireleri ya.
Evet, pireli geldi.
Çok pire vardı geldiğinde üstüne.
Oo, açtım fıkır fıkır görüyordu. Yine şu an tek tük.
Mama.
O eski halinden eser yok.
Kurtardık ya, artık bir daha bu kadar olmayacak. Havalar da biraz serinliyor ya şimdi.
Bak.
Ama da yürüyorlar.
Ama ne kadar pamuk oldun sen adın gibi.
Ama ben de çekebilir miyim biraz?
Video mu çekeceksin?
Havalar.
Al çek. Heh.
Sanki görüyorum artık ama bir daha tarayayım.
Basma bir yere. Heh.
Temizledim ya kız seni.
Kralı gösterebilir miyim ben?
Ondan sonra yalar tabii sever beni. Kim temizliyor seni?
Tamam, kralı da göster.
Ben temizliyorum seni. Ben telefonum. Kim acaba? Evet. Okuldan olabilir.
Ya.
Ah tamam, şu an açamam. Sonra döneriz. Ama kız sessiz
Gidi gidi gidi.
Tamam, çektin mi?
almasaydın ki.
Ver artık.
Çektim.
Hı.
Sessiz alsaydın ya. Dönerim ben ona sonra. Aman kız aman kız.
Derisi görünüyor.
Altında tüy yok ya kızım, ondan derisi.
Derisini görüyor musun? Benek benek bak.
Evet, çok beneklenmiş.
Bak görüyor musun?
Aşırı bir haftaya.
<laughs> Derisi siyah beyaz böyle.
Benek benek olmuş.
Dalmaçyalı gibi karışık renkli.
Dur. Bak düştü gene bir tane. Dedim ama ha, bu popo kısmında oluyor çok.
Şu kulaklarının da buralarına kaçıyorlar.
Yaptım yaptım.
Şuralara daha çok tüy var ya.
Aa bak gene gene bir yere geldi ama
Yine çıkmadı fazla. Kaç tane kalmış bak.
varmış.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bekleye bekleye tarayacağım. Orayı taradım ben demin kafası.
sekiz, on tane bir şey çıktı herhalde.
Bak. İşte.
Yok yok, eskisi gibi kalmadı artık.
Aa o zaman neydi, yıkarken bile ne kadar dökülmüştüler.
Kaynıyordu ya. Kaynıyordu yavrucuğum.
Ama bak benim üstüme geldi. Ay zıplıyor.
Kaynıyordu benim yavrucuğum. Zıplıyor değil mi?
Zıpladı. Hı, öldürdüm.
Baba.
He kızım.
Dur kız.
Hı.
Dur kız. Dur kız. Dur kız. Burcu benim. Baba bu benim. Şu patilerin arasına girmiş ha, kaçmış.
Değil mi?
Mahlukatlar. Yok.
Hı.
Yok.
Tertemiz oldun kız.
Vallahi tertemiz oldu bak. Bak da bir bak da pamuk da.
Tüyler tam oldu pamuk gibi bak.
Adı gibi pamuk oldu.
Hı.
Yok yok. Kalmadı kalmadı. Ne kadar bellendi ya.
Evet, ne bileyim.
Aha,
Gene mi gördün?
bak. Bak ayağına kaçıyorlar. Gördün mü?
Hmm.
Hı? Öldürdüm onu. Bak. Çok fenalar. Ya o yüzden ara ara ben geçen yıkadığımda da öyle yaptım. Taradım.
Baba su var.
Saklanıyorlar çünkü bir yere. Tarama işlemi bitince artık diyorlar tamam.
Telefonda su var baba.
Hmm. Onların da aklı var yani.
Ben, bana göre var.
Baba telefonda su var.
Vallahi billahi.
Olsun.
Damla var.
Olsun babacığım. Ha. Kız tertemiz oldun ha.
Evet. İşte bu kadar.
Ha.
Olduk tertemiz.
Ha.
Olduk tertemiz. Aa, ha, ha. Bak bak bak. Bak bak bak. Dur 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 dur. Dur. Ay açacağım da dur dur dur. Vallahi şurada bir yerde.
Bir tane heh, yakaladım onu.
Hı.
<laughs> Bak.
Vallahi onu da yakaladın ha.
Aha.
Hadi bakayım.
Hmm, bak fıtır fıtır geziyor. Kız dişleme beni.
Vallahi. Garip bir şekilde bazısını şampuan öldürüyor, bazısını öldüremiyor.
Hmm. Şu aralara giriyorlar ya. Herhalde. Tarak oralara giremiyor ya. Oradan gene ayağındaydı çünkü.
Değil mi? Ayağının arasına falan saklanıyor patisinin oraya.
Hmm.
Onlar da işi biliyor işte, uyanıklar.
Yok.
Tabii.
Eve gidelim.
Ama buralar çok güzel.
Baba al, içeceğimi içtim ben.
Bu ense tüyleri biraz daha uzun olacak. Bu sırtındaki tüyler.
Baba ben içeceğimi içtim.
Tamam kızım. Ver.
Tamamdır. Hadi git oyna bakalım. Koş. Koş.
Al onu ondan. Al onu. <laughs> Pamuk. Gel. Getir. Dur bak. Dur bak. Dur bak. Gel. Gel kızım. Getir bana. Gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Heh, tut. Hadi. Bak dur dur. Dikkatini çek. Bak şimdi bak. Gel yakala kızım. Dur. Hadi. Hopa. Sen yakalama be. Pamuk yakalayacak be kızım ya.
Ben ya oynattım.
Heh, at şimdi. Heh, dur şimdi gitme. Gitme yanına. Bak getir. Getir kızım. Gel. Bırak. Bırak.
Ben.
Bak şimdi çekil çekil bak öğreteceğim ona ben bak. Dur gitme kızım gel. O getirecek onu. Heh. Gel.
Ben onu
Hadi yakala. Hadi. Getir. Gel. Getir buraya. Pamuk. Gel. Getir. Gel. Bırak. Bırak. Hadi gel. Hadi. Yakala. Gel. Getir. Getir. Gel.
Bak buraya su kaçmış. Buradaki patatesler daha güzel ha. Buradan borudan herhalde su kaçıyor. Bak. Gördün mü?
Ayrık da büyümüş burada ona göre.
Şu su olduğu için ayrı kurumamış. Bak güzel patates çıkıyor buradan, gördün mü? Çok fena ayrı olmuş burası.
Evet. Şu borunun eklem yerinden herhalde taştı. O.
Evet. Baksana.
Ama patatesler çok güzel.
Güzel çıktı buradaki patatesler. Bak.
Hmm, o şey olan tohumu. Ay şunlara bak.
Baksana şöyle.
Evet. Şimdi bunları toplayacağız peşinden. O çıkartıyor, ben topluyorum.
İyi iyi, bu sırada güzel bereketli bak.
Çok güzel bak. Huu, ne kadar da patates var orada. Aman. Bir de parlıyorlar güneşten sarı sarı.
Yaklaşsana, gelsene buraya.
Maşallah. Seneye daha çok üstlerini dolduracağız.
Ne kadar doldurursan o kadar.
Patatesi çok olsun. Evet, öğreniyoruz her sene.
Baba su.
Susadın mı?
Evet. Bu şey.
Toplayalım, hemen içelim. Buradan küçük olduklarını toplayalım. Şu küçükler de tohum için toplanıyor. Ay çok güzeller bak.
Evet.